Sanki tıraş etmişsin gibi. Alopesi areata dediğimiz olay bu. Stres sıkıntı yapıyor bunu. Arkadaş daha önce olmuş. Geçen sene miydi?
Evet hocam.
Oradan saçları çıkmış. Ama ne olduysa herhalde yeni bir stresi kaynağı var. Burası tamam. Şöyle yandım. Ona bastır.
Bunlar hocam.
Bir tane mi vardı arkadaşlar?
Evet, bir, bir ampul aldık.
Bir.
Hastada devamı var.
Yok, fazla yapmayız. Bu ikisi çıksın. Tamam, burası tamam. Bir de buraya tam ortasına yapalım bakalım fayda ediyor mu görürüz. Tamam. Buranın tamamına yetmiyor. Tamam.